Kuşkusuz geceyle gündüzün birbiri ardınca gelmesinde, Allah'ın göklerde ve yerde yarattıklarında gerçekten Allah'tan korkan bir toplum için ibretler vardır. Bizimle buluşmayı ummayanlara, dünya hayatından hoşnut olarak ona bağlanan ve ayetlerimizi umursamayanlara gelince, işte onların yapmış olduklarına karşılık varacakları yer ateş olacaktır. İnananlara ve iyi işler yapanlara gelince, Rableri onları imanlarından ötürü doğru yola ulaştırır. Nimet cennetlerinde onların altlarından ırmaklar akar. Onların orada ilk duası, "Ey Allah'ım! Sen her türlü eksiklikten uzaksın." Selamlamaları, barış ve esenlik. Son duaları ise, övgü alemlerin Rabbi olan Allah'ındır demek olacaktır.